1997-98 sezonunun ikinci devresi başlamıştı. Teknik direktör Fatih Terim gittiğimiz Kocaelispor deplasmanında beni kadroya almıştı. O zamanlar 17 yaşımda olduğumdan genelde rotasyon oyuncusuydum ve oynamayı hiç beklemiyordum. Tam da maçtan bir gece önce ateşlenmiştim ve soyunma odasına kaban, şapka, atkı öylece oturuyordum. Maça bir saat kala Fatih Hoca ilk 11'i yazmıştı. O zamanlar sırtımızda forma numaralarımız yerine 11 numaraları vardı. Kadroya bir baktım ki ilk 11'deyim. 39 derece ateşle oturduğum soyunma odasında Fatih Hoca beni 5 numaranın yerine oturtup “Ben hep bu formayı giydim. Hadi varsa yüreğin, giy bu formayı ve bir daha asla çıkarma." O gün 39 derece ateşle oynadım ve bir gol attırdım. Ve 5 numarayı bir daha asla çıkarmadım. 7 Eylül 1980'de İstanbul'da doğan Emre Belözoğlu, 21 yaşına kadar amatör futbol oynamış bir babanın oğlu olduğundan bebekliğinden itibaren futbolla iç içe büyümüştü. Her çocuk gibi futbol oynamaya sokakta başlayan Emre, mahalle maçlarında kaybedince bile arkadaşlarına bağırıp çağıran ve kaybetmeyi daha küçük yaşlardan itibaren kabullenmeyen yapısıyla göze çarpmıştı. 10 yaşına geldiğinde Zeytinburnu Spor'un altyapısına başlamış ve alt yaş kategorilerinde oynadığı turnuvalarda boy göstermişti. 1995 yazında o dönemki Galatasaray'ın altyapı sorumlusu Salih Bulgurlu, 15 yaşındaki Emre Belözoğlu'nu uzun süre boyunca izledikten sonra bu yetenekli çocuğu Galatasaray'ın altyapısına almıştı. Galatasaray altyapısında bir yıl gibi kısa bir süre oynadıktan sonra hemen A takıma alınmış ve 1996-97 sezonunun 33. haftasında şampiyonluğu garantileyerek çıktıkları Ankaragücü maçının 72. dakikasında takımın bel kemiği ve abisi olan Tugay Kerimoğlu'nun yerine oyuna girmişti. Sezon sonunda Süper Lig şampiyonu olunmuş ve Emre Belözoğlu ilk kupasını 16 yaşında kaldırmıştı. Ertesi sezonda orta saha rotasyonundan Evren Turan'ın takımdan ayrılmasının ardından zaman zaman yedek soyunmaya başlamıştı bile. 1997-98 sezonunda şampiyon olan Galatasaray'da 9 ilk 11 olmak üzere 36 maçta forma şansı bulmuştu. Müthiş bir sol ayağa sahip olan Emre Belözoğlu, oyunun her iki yönünde çok iyi oynayabilmesiyle teknik direktör Fatih Terim'i etkilemiş ve her geçen gün kendini daha da geliştirmeye devam etmişti. 1998-99 sezonunda da 28 ilk 11 olmak üzere 38 maçta oynamış ve ard arda 3. defa şampiyonluk sevincini yaşamıştı. Emre'nin hızlıca artan gelişim grafiği sadece yeteneklerine bağlanamazdı elbette. O dönemde takımın saha içi lideri olan Karpatların Maradona'sı George Hagi de her daim Emre'nin üzerine titremiş, ondaki yeteneği ve winner ruhunu fark etmişti. Hagi, Emre'ye sürekli idmanlardan sonra şut ve frikik çalıştırmış, ayrıca da örnek alabileceği mükemmel bir figür haline gelmişti.
1999-2000 sezonu ise Galatasaray tarihinin en şanlı ve en başarılı sezonu olmuştu. O sezon aslında çok da dar bir kadroyla 3 kulvarda da kupa kazanan Galatasaray'da takımın liderlerinden Tugay Kerimoğlu devre arasında Rangers'a satılmıştı. 3 kulvarda toplamda yaklaşık 60 maçlık bu yoğun fikstürde her maçı yüksek tempolu oynayan efsane Galatasaray kadrosunda kendine yer bulan 19 yaşındaki Emre, yüksek tempolu oynanan geçiş setlerinde oyunun temposunu ayarlayan vazgeçilmez bir oyuncuya dönüşmüştü. Okan Suat Emre üçlüsünün vazgeçilmezi olan Emre, idolü Hacı'dan farklı olarak onun yerine de koşan ve pozisyonunu dolduran adam olmuştu. O sezonda Şampiyonlar Ligi grubunu 3. tamamlayarak UEFA Kupası'nda yola devam eden Cimbom, önce Bologna, ardından Borussia Dortmund'u eleyerek çeyrek finalde Mallorca ile eşleşmişti. Mallorca deplasmanında takımının ikinci golünü atarak turnuvanın en kritik gollerinden birini kaydetmişti belki de. Yarı finalde de İngiliz ekibi Leeds United ile eşleşen Galatasaray, iç saha maçındayken iki İngiliz taraftarın öldürülmesine kadar giden olaydan dolayı oldukça gergin bir atmosferde turun ikinci ayak maçını oynamak üzere İngiltere'ye gitmişti. Emre, yarı final ikinci maçının 44. dakikasında rakibine yaptığı çok sert bir müdahaleden sonra kırmızı kartla oyundan atılmıştı. Oyundan atılınca hakeme tepki göstermiş ve teknik direktör Fatih Terim tarafından kulübeye zorla sokulmuştu. İlk defa maç esnasında bu kadar hırsına yenik düşmüş ve taraftara 19 yaşında uslu bir çocuk olmadığını Tugay ve Hacı gibi üstadlarının kazanma arzusundan bir kesit sunarak kanıtlamıştı. Gördüğü kırmızı kart nedeniyle final maçını kaçırmıştı. Galatasaray, Kopenhag'daki finalde Arsenal'i penaltılarda eleyerek UEFA Kupası'nı Türkiye'ye getirmiş ve Türk futbol tarihinin en büyük başarısına imza atmıştı. 19 yaşındaki Emre kariyerinin henüz ilk 4 sezonunda 4 Süper Lig, 2 Türkiye Kupası ve 1 UEFA Kupası gibi genişçe bir koleksiyona sahip olmuştu. Galatasaray, Süper Lig, Türkiye Kupası ve UEFA Kupası'nı alarak sezonu 3 kupayla tamamlamıştı. Sezon sonunda Fatih Terim, İtalyan ekibi Fiorentina'ya imza atmış ve yerine dünyaca tanınan Rumen teknik adam Mircea Lucescu getirilmişti. Emre de harika geçirdiği sezonun ardından ligin bitimine birkaç maç kala ayağına aldığı bir darbeden ötürü sakatlanmış ve 2 ay boyunca sahalardan uzak kalmıştı. Sakatlığı sebebiyle milli takımın katılacağı 2000 Avrupa Şampiyonası'nda kaçırmıştı. Yine de 2000-2001 sezonuna formda giren Emre, Lucescu yönetiminde çıktığı UEFA Süper Kupa maçında Real Madrid'i Mario Jardel'in attığı golle yenmiş ve kupayı kazanmıştı.
Bu kupa Emre'nin Galatasaray'da kazanacağı son kupaydı. 2000-2001 sezonunda da 40'tan fazla maça çıkmış ve sakatlık problemlerini atlattığını ispat etmişti. Sezon sonu ligde 3 puan farkla şampiyonluğu ezeli rakibi Fenerbahçe'ye kaptıran Galatasaray'da beklenen yaprak dökümü başlamıştı. Efsane 10 numara Karpatların Maradona'sı George Hagi futbolu bırakırken Mario Jardel Sporting Lisbon'a, Hakan Ünsal Blackburn Rovers'a, Ümit Davala Milan'a, Taffarel Parma'ya, Popescu da Lecce'ye satılmıştı. Takımın genç yeteneği Emre Belözoğlu, Galatasaray'ın sözleşme yenileme teklifini reddederek kendini daha büyük arenalarda ve daha büyük oyuncular arasında ispat etmek adına geçen sene takım arkadaşlarından olan Okan Buruk ve Hakan Şükür'ün de oynadığı İtalyan devi Inter'e imza atmış ve 21 yaşında ülkesinden ayrılmıştı. Inter'deki ilk sezonda yalnızca 14 maça çıkabilen Emre, Javier Zanetti, Clarence Seedorf ve Fenomen Ronaldo gibi dünya yıldızlarıyla aynı formayı giyiyordu. O dönemki futbol piyasasında bulunmaz bir nimet olan Emre, savunmada çok basit hareketlerle top çalabilen, hücumları hem pasla hem de driblingle başlatabilen komple bir orta sahaydı. Dengesi ve çabukluğuyla kendisini hemen fark ettiren Emre, Inter yıllarında müthiş bir oyun kurucuya bürünmüştü. Inter'de kendini oldukça sevdiren, saha içindeyken takımı için her şeyini ortaya koyan, onun deyimiyle asker bir oyuncuydu. Hatta bir gün basına demeç veren Inter Başkanı Massimo Moratti, bir Zanetti'yi, iki Emre'yi asla satmam demişti. Emre hem daha çok genç hem de bu kadar çok yönlü bir oyuncu olmasına karşın çok sık sakatlandığından sürekli bir istikrar problemi yaşamıştı. Sağlıklı olduğu zamanda gösterdiği performansla Real Madrid ve Barcelona'nın bile ilgi duyduğu bir futbolcuyken yaşadığı bu sakatlık problemleri her defasında aşılması daha da güçleşen bir duruma ilerliyordu. 2004-2005 sezonunda yalnızca 20 maça çıkabilen Emre, sezonun son 3 ayında tamamen sahalardan uzak kalmış ve sezon bitiminde transfer listesine konmuştu. 2005 yazında Inter'e göre çok daha alt düzey bir takım olan Newcastle United'a 5 milyon euro bedelle transfer olmuştu. Newcastle United kariyeri Emre'nin bambaşka bir oyuncuya dönüşmesini sağlamıştı. Inter ve Galatasaray'da temposuyla ve fiziki kapasitesiyle daha çok parlayan Emre, sakatlıkların onda bıraktığı hantallık sebebiyle gitgide temposunu kaybetse de üst düzey tekniğinden hiçbir şey kaybetmemişti. Hala çift yönlü bir orta saha ve harika bir oyun kurucuydu. Ancak Emre artık 25 yaşındaydı. Takımda önemli sorumluluklar alması gereken bir yaşa gelmişti. Sakatlık sorunları burada da devam etse de artık yeni bir sorunla daha karşı karşıyaydı. Bazı maçlarda rakip oyuncularla ve hakemlerle girdiği diyaloglar sebebiyle futbolu dışında da tartışılan bir oyuncu olmuştu. Özellikle o dönem Everton forması giyen Joseph Yobo'ya ırkçı ifadeler kullandığı iddia edilmişti. Irkçılık iddiaları ve agresif tavırlarıyla İngiltere basınında yerden yere vurulan bir adam haline gelmişti.
Bu arada da ayak bileğinden yaşadığı iki sakatlıkla birlikte hem sezonu kapatmış hem de 2008 Avrupa Şampiyonası'nı kaçırmıştı. O sezon Avrupa Şampiyonası'nda yarı final oynayan milli takımımızda eksikliği hissedilen bir oyuncu olmuştu. Hem Euro 2008'i kaçırmış hem de sezonu kapatmış olduğundan piyasası iyice düşen Emre, İngiltere'de çok mutsuz bir hayat sürmesinden dolayı Türkiye'ye dönme kararı almıştı. Bu kararı kariyerini, geleceğini ve tüm hayatını değiştirecekti.